Böylece bir kere daha boynunla iş sayılı yerlerinden. En uzun boynun bu senin dayanmaya ya da umudu kesmemeye. Al dünyaya doğru giden bir tramvaydayız. Birden nasıl oluyorsan yüreğimi elliyorsun. Ama nasıl oluyorsan yüreğimi eller Sevişmek bir kere daha yürürlüğe giriyor bütün kara parçalarında. Afrika dahil. Aydınca düşünmeyi iyi biliyorsun. Eksik olma. Yatakta yatmayı bildiğin kadar. Sayın Tanrı ya kalırsa seninle yatmak günah. Daha neler? Boşunaymış gibi bunca uzaması saçlarını. Ben böyle canlı saç görmedim önümde. Her telinin içinde ayrı bir kalp çarpıyor. Bütün kara parçaları için. Afrika dahil. Senin bir havan var, beni asıl sarama. Onunla daha bir değere biniyor soluk almak. Sabahları acıktığı için haklı, gününü kazanıp kurtardı diye güzel. Birçok çiçek adları gibi güzel. En tanınmış kırmızılarla açan, bütün kara parçalarında. Afrika dahil. birlikte mısralar düşürüyoruz ama iyi ama kötü. Boynun diyorum boynunu benim kadar kimse değerlendiremez. Bir mısra daha söylesek sanki her şey düzelecek. İki adım daha atmıyoruz bizi tutuyorlar. Böylece bizi bir kere daha tutup kurşuna diziyorlar. Zaten bizi her gün sabahtan akşama kadar kurşuna diziyorlar. Bütün kara parçalarında. Afrika dahil. Burada senin cesaretinden laf açmanın tam Kalabalık caddelerde hürlüğün şarkısına katılırken ki padişah gibi cesaretçi o. Alımlı değme yok. Aklıma kadeh tutuşların geliyor. Kızlar Asi Hanım'da akşam üstleri. Nasıl? Yoksulluk ondan sonra başlar. Bütün kara parçalarında. Afrika hariç değil.